Oo, Uğur Kaplan geliyormuş beyler. Ekmek çıktı bugün. Scooter'ını getiriyor, modifiye edecekmiş. Uğur abi hoş geldin ya aldatmaz iletişime. Otur sen, ben yardımcı olacağım birazdan sana.
Umut'cum bunlar ne kadar güzel şeyler ya.
Hoş geldin tekrardan. Ne lazımdı?
Hoş bulduk abi. Scooter'ı şöyle bir yükseltmek istiyorum. Ön amortisör, arka amortisör. Bir tane sıvı koruma bandı. Önümüz kış biliyorsun. Bir de elcek falan taksak. Koltuk.
Sen yukarı çık abi, ben geliyorum.
Tamam. Gördüğünüz gibi scooter'ımızı baştan aşağı yapabileceğimiz en yüksek upgrade'i yapmaya çalıştık ve sanırım bu söylediğim gibi Türkiye'de ilk. Çünkü ben daha önceki videolarda Xiaomi Mi Pro 2 için söylüyorum bunu. Buyurun, bir yere mi gidecektiniz, götüreyim. Şu güzelmiş.
Peki. Onu da atalım mı sepetimize?
Reji yakala.
Oba!